Fatih Altaylı, on Eylül iki bin yirmi dört, fatih altaylı nokta com nokta tr. Ensarioğlu'nun ifadesini alacak savcı yok mu? Diyarbakırlı Küçük Narin'in ölümündeki sır perdesi kalkmıyor. Gözaltında yirmi üç kişi var, amca tutuklu, diğerleri sorguda. Bir tanık, amcası bana cesedi ortadan kaldırmam için iki yüz bin T L vereceğini söyledi. Cesedi otomobilinin ön koltuğundan alıp battaniyeye sarılı olarak bana verdi. Sonra birlikte çuvala koyduk. Ben de çuvalı dereye bırakıp üzerine yirmi kilo taş koydum diye bir ifade verdi. Açıkçası bu ifade ne kadar inandırıcı bilemedim. Organize bir cinayeti farklı bir biçimde, muhtemelen aileye en az zarar verecek şekilde sonuçlandırmak için yapılmış bir kurgu olması hiç şaşırtıcı olmaz. Amcanın ortaya çıkan ifadesi de tutarsızlıklarla dolu. Ama hiçbirimiz kriminolog değiliz, emniyetçi değiliz. Belki de bu aşamada en iyisi olayı sessizce izlemek, işi bilenlerin işini yapmasını ve sonuçlandırmasını beklemek. Yani birkaç gün sabır. Sonra yeniden konuşuruz. Ben başından beri bu tür cinayetlerde çocuklar ya görmemeleri gereken bir şeye tanık oldukları ya da maruz kalmamaları gereken bir şeye maruz kaldıkları için öldürülürler dedim. Benim ve elbette ki pek çok uzmanın olasılık olarak düşündüğümüz bir şeyi bir televizyon programcısı gerçekmiş gibi söyledi. Amca anneyle ilişkideydi, çocuk gördüğü için amca tarafından öldürüldü. Ortada resmi bir açıklama, netleşmiş bir ifade ve bulgu olmadan bunları söylemek çok tehlikelidir. Bu söylemin sonucu bir cinayet silsilesi olabilir, hele hele Güneydoğu Anadolu'da. Böyle bir iddiayı delilsiz, kanıtsız ortaya atmak, o köyün ortasına bir el bombası bırakmak gibidir. Zaten Addams Family'nin Güneydoğu'ya uyarlanmışı gibi bir aile, belli ki garip ve sürekli olayların içinde bir köy. Üzerine bir de bu iddia. Felaket olabilir. Bence bu söylentilerle uğraşmak ve soruşturmayı çorbaya çevirmek yerine Galip Ensarioğlu'na odaklanmalıyız. A K P milletvekili, Diyarbakır'ın güçlü ve önemli ismi belli ki bu cinayetle ilgili epey bir bilgi sahibi. Bilgiyi saklıyor ama bilgi sahibi olduğunu saklama gereği de duymuyor ve ifadesine başvurulan onlarca kişi arasında hala adı yok. Acaba bir savcı da çıkıp Galip Bey anlaşılan olayla ilgili bilgi sahibisiniz, bir ifadenizi alabilir miyiz demiyor, diyemiyor. Belli ki yargı iktidarın gölgesinden bile korkuyor. A K P'liyseniz bir cinayetle ilgili bırakın sanık olmayı, tanık bile olmanıza adaletin gönlü razı gelmiyor. Ne zaman insan oluruz? İçimizdeki pisliği temizlemeden başkasındaki pisliğin temizlenmesini istemediğimiz zaman. Fatih Altaylı.